Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hafif şerbetli bir tatlı hazırlayacağız. Bu tatlının içinde sadece 3 malzeme var. 3 malzeme ile inanılmaz lezzetli hafif bir tatlı hazırlıyoruz. Hemen dilerseniz yapım aşamalarına geçiyorum. Tatlımızın ilk olarak şerbetini hazırlayacağız. Çünkü şerbetinin soğuk olması gerekiyor. Kullandığım su bardağı 250 mililitrelik su bardağı ölçüsüyle 2 su bardağı toz şeker ve yine aynı su bardağıyla ölçmüş olduğum 2,5 su bardağı suyum var. Bunu tencerenin içerisine alalım, ocağın altını açalım ve şeker eriyene kadar bir kepçe yardımıyla şerbetimizi kaynatalım. Eğer 250 mililitrelik ölçüm yapabileceğiniz bir su bardağınız yoksa klasik kullandığımız su bardağı ölçüsüyle de 2,5 şeker 3 su olarak ölçüleri değiştirebilirsiniz. Açıklama kısmına tarifin ayrıntılarını yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şeker eridikten sonra içine bir dilim limon atıyorum. Şerbetin altı kaynadıktan sonra ocağın altını kısalım ve kısık ateşte 10 dakika şerbetimiz kaynasın. Şerbet kaynadıktan sonra da ocağın altını kapatacağız ve soğumaya bırakacağız. Bu arada biz de artık tatlımızı yapmaya başlayabiliriz. Bir paket kremamız var. Bunu karıştırma kabının içerisine alalım. Üzerine bir paket kabartma tozu var. Bunu ekledikten sonra kabartma tozu ve kremanın iyice karışması için bir spatula yardımıyla güzelce karıştıralım. Ununu eklemeye geldi sıra. Yine aynı 250 mililitrelik su bardağıyla tepeleme olarak doldurduğum bir su bardağı unum var. Bunu ekliyoruz. Ve yine spatula yardımıyla elimizi hamura sürmeden bu malzemeleri güzelce karıştıralım. Bardak ölçüm dediğim gibi klasik su bardaklarından 50 mililitre fazla olanlardan ve bunu da tepeli olarak koydum. Videoda görmüştünüz. Bu tüm malzemeleri güzelce karıştıralım. Artık bu şekilde hamur toparlandıktan sonra elimizle hamuru toparlayabiliriz kenarlarını. Fazladan un ilavesi yapmadım. Videoda gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde olacak. Yumuşak bir tatlı hamurunu yoğurduk. Eğer elinize yapışırsa biraz sıvı yağ ile elinizi yağlayabilirsiniz. Ama ben sıvı yağına gerek duymadım. Yapmış olduğumuz hamurdan ceviz büyüklüğünde bezeler yapalım ve fırın tepsisinin içerisine alalım. Bezeleri ne çok büyük yapalım ne de çok küçük yapalım. Zaten içerisinde kabartma tozu olduğu için oldukça kabarıyorlar. O yüzden küçük bir ceviz büyüklüğünde yapabilirsiniz bezelerinizi. Tüm bezeleri aynı işlemi yapmaya devam edelim.
Videoda gördüğünüz büyüklükte toplamda 32 adet beze elde ettim. Şimdi hamurlarım hazır. 190 derece fırında yaklaşık 30-35 dakika kadar üzerleri kızarana kadar tatlılarımızı pişirebiliriz. Bu arada şerbetim de soğudu. Tatlılarım da pişmişti. Tatlılarımızın 2-3 dakika kadar ilk sıcaklığı çıktıktan sonra kepçe yardımıyla tüm tatlılara gelecek şekilde şerbetleyelim. Eğer bu tatlıyı hemen yapmayacaksanız bu şekilde bezelerini hazırlayıp dolaba kaldırabilirsiniz. Hava almayan bir poşete koyup saklayabilirsiniz. Kemalpaşa gibi düşünün. Yapacağınız zaman da şerbetini kaynatıp bu kez tam tersi şerbetini sıcak, tatlıyı da soğuk olarak yapabilirsiniz. O şekilde de son derece pratik bir tarif olacaktır. Eğer sonradan şerbetleyecekseniz tatlıların üzerine kürdanla delikler açabilirsiniz şerbetinin kolay çekmesi için. Tüm şerbeti tatlıların üzerine ekledikten sonra bu şekilde bir yarım saat beklesinler. Daha sonra yarım saat bekledikten sonra diğer tarafların da şerbetini çekmesi için ters çevirelim ve bu şekilde de bekletelim. Eğer vaktiniz varsa bu tatlıyı bir gece önceden yaparsanız şerbetini daha güzel çekecektir. Eğer vaktiniz yoksa hemen hazırlayıp yiyecekseniz de en az 2-3 saat kadar şerbetinin çekmesini bekleyebilirsiniz. Tatlıların diğer yüzlerine çevirdikten sonra bu şekilde de şerbetlerini çekmesini bekleyeceğim. Tatlılarımız şerbetini çekti. Şimdi servis etmek üzere farklı bir kabın içerisine alacağım. Dikkatli bir şekilde alalım. Tatlılarımız dağılmasınlar. Tatlılar beklerken kurumasın diye kalan birkaç kepçe şerbeti de bu tatlının üzerine gezdirelim. Daha sonra süsleme kısmına geçebiliriz.
Tatlının üzerine dilerseniz benim gibi servis ederken yeşil fıstık serpebilirsiniz. Eğer yeşil fıstık yoksa Hindistan cevizi, fındık, ceviz de serpiştirebilirsiniz üzerine. Tatlımız artık servise hazır. Şerbetini güzelce çekti. Sadece 3 malzeme kullanarak son derece pratik ve lezzetli bir tarif hazırladık. Aynı zamanda çok hafif de bir tatlı oluyor. Hem yumuşaklığından hem de bu hafifliğinden dolayı da ismi zaten bulut tatlısı olarak biliniyor. Eminim deneyecek olanlar da bu tarifi çok beğenecekler. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizlere tatlının iç kıvamını da göstermek istiyorum. Çatalla içini keserek. Mutlaka bu tarifi deneyin. Videomu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bildirimleri açabilirsiniz ve böyle yepyeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda ve tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.